Sevgili Koç ve yükselen koçlar, bugün itibariyle yirmi sekiz derece tam kavuşumda buluşan Kuzey Ay düğümü, Venüs ve Neptün etkilerini on ikinci evinizden görüyor olacaksınız. Bilinçaltı handikaplarına dikkat etmenizle birlikte inancınız doğrultusunda dualar edebilirsiniz. Hayal kurun, hayallerinizi imgeleyin. E, meditasyon bu süre içerisinde sizlere güzellikler getirecektir. Bununla birlikte bu haftaya bakacak olursak arkadaşlar, ekipler, ekip çalışmaları ve topluluklardan yana şans ve fırsatlar sizlerle birlikte. Eğer ki geçmişten bu yana bir hayaliniz, projeniz, planınız varsa bunları hayata geçirmek adına arkadaşlarınızdan güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bunları değerlendirmenizi e, tavsiye ederim. Bunun dışında e, gene arkadaşlar ve topluluklarda kendinizi göstereceğiniz ve özgüvenle ortaya koyacağınız bir süreç. beş Şubat on iki Şubat e, arası yakın çevrenizden akraba, kardeş, kuzen, buralardan artık şans ve fırsatları daha fazla göreceğiniz bir sürece giriyorsunuz. E, beklemediğiniz bir takım gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bunlara karşı biraz temkinli olun bu hafta için. Geçmişten gelen uzamış bir işiniz varsa planlı programlı hareket ettiğiniz takdirde halletmek için gökyüzü sizleri destekliyor olacak.